Bolu'da, hatta Türkiye'de 81 ilde eş zamanlı olarak kahveciler ve otelciler odalarının eş zamanlı olarak basın açıklaması var. Biz de bugün Bolu'da siz değerli basın mensuplarıyla birlikte paylaşmak istedik. Bizlere destek vermeye gelen değerli üyelerimiz, değerli BESOB Başkanımız, Başkan Yardımcı ve diğer oda başkanları, sizlerin huzurunuza hepinizi Bolu Kahveciler ve Otelciler Odası adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepimizin bildiği üzere ülkemizde ve dünyada yaşanan Covid-19 salgını nedeniyle virüsün halk sağlığı üzerindeki etkilerini azaltmak maksadıyla hükümetimizce alınan tedbirler doğrultusunda 16 Mart 2020 tarihinde İçişleri Bakanlığı'nın 81 il valiliğine göndermiş olduğu genelge ile kahvehane, kıraathane, kafeterya, çay bahçesi, internet kafeler, PlayStation salonları faaliyetlerini geçici olarak durdurmuşlardır. Normalleşme adımları doğrultusunda ise 1 Haziran 2020 tarihinde kahvehane, kıraathane, kafe, çay bahçesi gibi işyerlerimiz oyun oynatılmamak kaydıyla açılmıştır. İnternet kafeler ve PlayStation salonları da 1 Temmuz'dan itibaren faaliyete geçmiştir. İnsan sağlığı konusunda hükümetimizin almış olduğu tüm tedbirleri saygıyla karşılıyoruz. Karşıladığımızı açıkça belirtmek istiyoruz.
Ses hiç yok.
Orada bir yere dokundular mı yoksa? Kahvehanelerimiz yaklaşık 500 yıllık bir kültürden gelmektedir. Vatandaşlarımızın stres atmak, arkadaşlarla beraber hoşça vakit geçirmek için okey, tavla, oyun kağıdı ve buna benzer oyun oynamak için iş yerlerimize gelmektedirler. Normalleşme adımları kapsamında açılan kahvehanelerimizde oyun oynatılmaması nedeniyle müşterilerimiz iş yerlerimize gelmemekte ve bu nedenle açılan kahvehanelerimizde esnaflarımız günlük masraflarını dahi karşılayamamaktadır. Müzikol ve barlar da bu işletme sürecine dahildir arkadaşlar. Öte yandan bu zorlu süreçte iş yerlerimizin kiralarını, vergilerimiz, sigorta primlerimiz, elektrik, su, personel, doğalgaz giderlerimiz devam etmekte olup mevcut koşullar altında bu giderlerin ödenmesi mümkün bulunmamaktadır. Anayasamızın 173. maddesine göre de devlet, esnaf ve sanatkarları koruyucu ve kollayıcı tedbirler almak zorundadır. Türkiye genelinde 180 bin civarında kahvehane esnafı bulunmakta ve bunların 100 bin civarı günlük kazancıyla yaşamı idare ettirmektedir. Yanında çalışanların ücretlerini ve günlük yevmiye olarak vermektedirler. Mevcut koşullar altında esnafımız bu haliyle işçisinin yevmiyesini dahi ödeyemez ve neredeyse tamamen kepenk kapatma noktasına gelmiştir.
Bolu'da 150 civarında kahvehanemiz bulunmakta ve bunların 8 tanesi resmen vergiyi durdurup kapatmış durumdadır. Diğerlerinde %60'ı kapalıdır. Oysa ki ülkemizde tüm tesisler açılmış. Termaller, devre mülkler, sahiller, birhaneler, içkili restoranlar, lokantalar açılmışken kahvehanelerde oyunların yasak olmasına bir anlam verememekteyiz. Üyelerimizi bizi arıyor. Hanımın bileziğini bozdurdum, o da bitti. Pazara gidecek, pazar param yok. 150 gündür kahvehanelerde oyun yok. Ayın 16'sında 6. aya gireceğiz. Bu insanlar ne yer, ne içer, neyle yaşar diye bizleri arayıp soran da yok. Demek ki bizden ötürü bu salgın yayılmamış. Covid-19 salgınından şüphesiz en fazla mağdur olan esnaflar kahvecilerdir arkadaşlar. Bu nedenle ekonomik olarak zarar gören ve maddi olarak zor duruma düşen esnaflarımız mağduriyetlerini en kısa sürede esnaflarımızın mağduriyeti en kısa sürede giderilmesini istiyoruz. Madem ki oyunlara kapalıyız, bizler devletimizden çok şey istemiyoruz. Bir, bu durumda etkilenen esnaflarımızın kiralarının ödenmesi. Esnaflarımız yanında çalışanların ekonomik olarak mağduriyetlerinin giderilmesi. 3. Birikmiş olan elektrik, su, doğalgaz faturalarının yıl sonuna kadar ertelenmesi, hatta ve hatta alınmaması. 4. Esnafımızın kapalı kaldığı süre boyunca ödemekle yükümlü olduğu sosyal güvenlik primleri, vergileri devletimizce ödenmesi, tüm kredi borçlarının yıl sonuna kadar ertelenmesi, gerektiğinde SSK'ların alınmaması. 5. 500 yıllık kahvehane kültürümüzün yok edilmesini istemiyoruz. Bizler kahvehanelerimizde hijyen kuralları ve sosyal mesafe kurallarına önemli ölçüde riayet etmekteyiz. Bu konuda esnafımızca tüm önlemler alınmış ve alınmaya devam etmektedir. Kahvehanelerimizde oyun oynatılmasına izin verilmesi halinde devletimize öngörülecek olan tüm tedbirleri eksiksiz olarak alacağımızı ayrıca bildirmekteyiz. Bir kez daha altını çizerek söylemek istiyorum arkadaşlar. Yeni normalleşme sürecinde Türkiye genelinde bütün işyerleri normalleşmişken sadece kahvehanelerimizde okey, tavla, oyun kağıdı, bilardo ve buna benzer oyunların halen oynatılmaması, müzikal ve bar esnaflarının çok zor duruma düşürmekte ve güçlük çekmekteyiz. Gerekli tedbirler alınmak suretiyle kahvehanelerimizin tamamen normalleşmesi, yukarıda bahsi geçen ekonomik taleplerimizin karşılanmasını başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere ilgili bakanlıklarımıza talep ediyor. Bir an önce bu sorunlarımıza çare bulunmasını bekliyorum arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim.
Tabeladan alabilirsen al, şu metinden şey yapalım.
Evet, Kahveciler ve Otelciler Odası Başkanlığı tarafından Türkiye'nin 81 ilinde gerçekleştirilen, eş zamanlı olarak gerçekleştirilen basın açıklamasını sizlere aktardık. Kahvehaneciler artık kahvelerde oyun oynatılsın diyor. Her yer normalleşti, biz neden normalleştirilmiyoruz diyor. Bu yasağın kaldırılması için Cumhurbaşkanı Erdoğan başta olmak üzere bakanlara çağrıda bulundular. Umuyoruz sorunları çözülecektir. Çünkü dedikleri gibi, açıklamada bahsettikleri gibi ne yazık ki birçok ekonomik zorluk yaşıyorlar. Hem çalışan olarak hem de kira giderleri olarak, işletme sahipleri olarak bunların kısa sürede umuyoruz ki çözüme kavuşur. Seslerini Cumhurbaşkanı Erdoğan başta olmak üzere ilgili bakanlıklar duyar ve bu konuda yeni bir adım atılarak karar alınır. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar.